Ağaçları suluyoruz. Sabah erken kalktık ağaçları sulayacağız diye. Çok güzel oldular. Buralar daha yeni oluyor. Fasulyeler, domatesler yeni yeni oluyor. Bir tane olmuş. Buraya koparıp bırakmış annem. Köylü güzelin yanına gidelim. Sabah sabah. <laughs> Köylü güzeli kaçıyor bizden. Ağaçların havuzlarını dolduruyoruz iyice. Dolu dolu yapıyoruz. Bu da Hira.
Yarayacağını da yoğmuş. Yaramayıp belki olmuş.
Havuzu doldurduk biraz. Kiraz ağacı. Bu sene kirazımız hep kurtlanmıştı. Kirazlar dalında kaldı birçoğu da. Yerlere döküldü. Gün doğmaya başladı.
Gelecek anam.
Soğan almışlar. Ta aşağıya götüreyim ben onu.
Neyse aşağı götür ben.
Tamam, ta aşağıya götüreyim ben onu. Hadi bakalım gidiyoruz.
Hadi bakalım ben e gitsin gitsin gider o gider gari.
Anam su boşuna gidiyor. Su boşuna gidiyor. Gitme, gitmesin.
Orada gider o.
Hayır gitmesin. Gider mi?
Olmadan aldım onu.
Olmadı ki.
Oldu. Ay, ay. Gidiyorum gari ben.
Git. E, daha olmadı ki o. Olmadan almışsın anne ya.
Yeter yeter o yeter.
E,
Ona yeter. O çok sulanmaz. Yeni.
ha bir şey oldu. Ne ince.
Kökü yukarıda kalmış onun da. Gider onu.
Ha evet. Annem çiçek dikiyor. Gübresini de atıyor. Burası bamya garığı. İki tane bamya garığı var. İki tane kabak garığı var. Burada. Garıkların başına da çiçek dikiyor.
Başa gideceğiz galiba.
Tamam, başa gidelim. Gün doğdu.
Al gel bunu.
Tamam.
Birini. Ben gideyim galiba.
Garıkların bir başına bir de sonuna dikiyoruz çiçekleri. Kaz vereyim mi anne ben? Şuraya mı kaz vereyim?
Buraya çıkmıyor su anam.
Çıkmıyor mu? Nereye kaz vereyim?
Dur, neden kızım?
Ah, ah.
Bakarım seni. Buraya. Aslında böyle buraya üç tane dikmem lazım.
Nereye dikmen lazım?
Buraya böyle. Bir o başa bir oraya.
Ha, şu boş kar. Ha, bu fasulye karığı mı? Daha çıkmamış fasulyelerin.
Yeni çıkacak anam.
Hı hı. Asmanın güzelliğine bakar mısınız? Çadır gibi oldu. Bu sıra böyle boydan pekmezlik. Şuradaki sırada çekirdeksiz üzüm. Kurutmalık, yemelik. Nesrin ağaçların dibini suluyor. Bak oturduğu yerden suluyor Nesrin.
Evet. Bu yana.
Kolay gelsin Nesrin.
Sağ olasın.
Çay içiyoruz şimdi.
Annem versin. Bana ne? Benim elimden ne?
Yine de mi çay istiyor?
İstiyoruz.
Yedim püskevidi.
Ama şuradan çıkar bağlanamam oradan.
Hı hı.
Elma birelim yavrum.
Gelir mi? Bak şuradaki var.
<laughs>
Şöyle bak. Neyse ki küçüksün. Şunu var ya.
Yok ucun. Burada asıl gel ucun da buradan. Ha,
Kalkıverirsen ben oradan geçerim. Ucunu ekleyeceğiz ya.
Sen ekini he he ekle dursun.
Evet.
Oraya çekme Aynur oraya.
Bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa.
Ha, o tarafa.
Oraya çek.
Tamam.
Bu tarafa çık.
Sen çek o tarafa. Tamam eklen. <gasps> Anam yine battım. <laughs> Bu ne?
<laughs>
Ay ay.
<laughs> Neyse ekle doluyor bu. Ekle ekle buradan ekle doluyor. Burası ıslanmış ya.
Hı hı.
Çukurlaşmış orası.
Köstebek yuvasıdır o.
Evet, köstebek yuvası herhalde bayağı.
Yandaki elma sulandı mıydı?
Sulandı.
Ha işte ha.
Şuraya battım.
Niye gelmiyor?
Gelir gelir anca gelir daha.
Bağırış çığırış am oluyorsa.
Heh, batabilirsin.
Köstebek çukuruna battım.
He, batabilirsin yine.
Tamam.
Tepside girmiş tepside telefonu. Nesir'in yanında tepside.
Elindeymiş, seni kenara atıyormuş. Aa, dizin dibinde ya.
Anne.
Öbür dizin dibinde.
Ana. Tamam buradaymış anam burada ben görememişim.
Annem telefonunu arıyor. Buldu. Atıvermiş kenara. Bu da börülce tohumu. Bugün bunu dikecek börülceleri. Anneler işte böyle. En küçük kızı çok seviyormuş börülceyi.
En küçük kızı suluyormuş.
Çaylarımız da geldi.
Bardaklar yeni.
Tamam.
Çamur olmuştur, toprak olmuştur diye değiştiriverdim.
İyi etmişsin. Çayımızı içiyoruz. Bir taraftan bir taraftan da ağaçların diplerini suluyoruz.
Annem çayını içmişim ben biraz önce.
Öyle mi?
Bulamadım ya.
Gözlerin görmemiştir. Yaşlılık maaşı alıyorsun ya.
Evet, ondandır.
Yedi de
Emekli oldun ya. Hatıbahçe nereye gitmiş?
Hı.
Şeyde yok, rehberde yok.
vardır.
Rehberde yok anne. Silinmiş.
Niye siliniyor ki?
Yok, rehberde yok.
E nereye gitmiş lan?
beş altı tane numara var.
Evet.
Rehberin boş sayılır.
Telefon yere düştüydü.
Ha, ondan sonra mı öyle oldu?
Senden arayalım gari onu.
Arayalım.
O zaman arayıver bana de öp.
Kimsenin numarası.
Kimsenin numarası kalmamış.
Aysel'in bile yok. Ne yaptın ki sen bunu?
Annemin telefonu.
Bak.
Havuzda su azaldı herhalde. Var mı? <laughs> Ha, daha çok havuzda su. Oo, baya var.
Onlar kullanıyor.
Hı hı. Yanık gübre.
Ha, yanık hayvan gibi.
Hmm, hayvan gübresi. Çiçeklerin dibine yanık hayvan gübresi koyacağız.
Fasulyenin yanındaki domatese kokur da kemer.
Yeter mi? Koyacağım bir daha.
Dur bir tek daha bakayım. Ökre ökre bırak yıkayacağız bunları.
Hortumları oradan oraya uzatarak sulama yapıyoruz.
Yerine uzatırız da şuradan çıkartır o tarafa götürürüz.
Aynen işte. Bu kuyu suyu iki yüz metre derinlikten çıkıyor.
Bunlara mı sulayacağız?
Bunları da sulayacağız. Evet. Çiçeklerin olduğu yerlerde sulayacağız hep.
O zaman oradan alır.
Daha on tane de ağacımız mı var? Sulanacak. Yüzü geçkin ağaç var.
Hı hı.
Bal eriği. Bir ay sonra olur. Şurada bir ağaç var. O ağaca doğru bir gidelim. Şöyle de bir meyvesi var. Ağacın.
Meyve mi?
Oyulmuş burası. Meyve. Hı hı. Ağacın meyvesi. Bak şurada küçük olan var.
Yukarıda da var.
Evet, biraz daha büyüğü var yukarıda. Ne ağacı olduğunu bilmiyoruz. Tel örgünün dışında kalıyor. Çok farklı.